Gerçekten salatu ve selam olsun. Yüce Allah bizleri burada toplayan Derviş Cemal evlatlarından Seyyidimiz, annemiz Elif anamıza Yüce Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah Allah.
Yüce Allah ruhunu şad eylesin, mekanını cennet eylesin.
Allah Allah.
Yüce Allah Hazreti Resulullah'ın şefaatine nail eylesin.
Allah Allah.
Hazreti Resulullah'ın ehli beytine komşu eylesin.
Evet.
İlahi huzurunda haşr olduğumuz gün Yüce Allah Elif anamızın da kendisini hidayet imamlarımız olan on iki imamların taraftarlarından eylesin.
Allah Allah.
Evet aziz canlar, ilahi mukadderat bu. Yüce Allah yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı varlığa ebedi yaşama hakkı vermemiştir. Ölüm bizlere, yani insanoğluna bazen çocukluğumuzun masumiyetinde, bazen gençliğimizin baharında, bazen de Elif anamız gibi yaşamımızın kemale erinde ne yapacaktır? Muhakkak vuku bulacaktır. Hastalık halleri, yaşlılık halleri, kazalar, musibetler, bunların hepsi ölümün habercisi. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'in Nahl suresinde bizlere buyuruyor ki, sizlere tayin ettiğimiz vakit, yani ecel geldiğinde o vaktini öne çekebilirsiniz ne de erteleyebilirsiniz. Hakkında şüpheye düşmeyeceğimiz en büyük gerçektir ölüm. Yine Yüce Allah Ali İmran suresinde buyuruyor ki, Estaizu billah, küllü nefsin zayikatul mevt. Yaratılan her can, her